Sen zaten çok ceviz yemişsin galiba. Tamam. Tamam. Uyuyacak. Uyuma. Hı.
Tiken mi?
Yok, fındık yiyorlar. Şimdi birazdan veririz. Heh, korktular. Korkma.
Şurası getir.
Şey aldı. Cevizle fındık var içeride. Getir.
Baksana nasıl poz veriyor. Oo, aldı bak birini.
Aldın mı?
Aldı. Ne güzel ya.
Sağlıklılar. Veririm. Ay, çok güzel poz verdiler.
Evet abla, sendeyiz.
Denizli Büyükşehir Belediyesi olarak milli parklarla beraber yaban hayatını korumaya yönelik çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bundan yaklaşık on gün kadar önce dört tane sincap yavrumuzu bize teslim etti milli parklar görevlileri. on gün boyunca yavrularımızı korumaya aldık, onları büyüttük. Daha sonra onlar için güzel yuvalar yapıp doğal yaşam alanlarına bıraktık. Günlük olarak takiplerini yapacağız, yemlerini takip edeceğiz, doğaya alışmalarını takip edeceğiz. Ee, bölgemizdeki duyarlı vatandaşlara teşekkür ediyoruz. Yaban hayatını korumaya yönelik bize emanet eden hayvanlarımıza. Ee, hep bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Çalışmalarımıza devam edeceğiz.